Türkiye'nin çeşitli yerlerinde, tatil bölgelerinde tatil yaptık. Fakat Antalya'da hizmet ve fiyat konusu olarak uygun olduğu için her sene seçimimiz Antalya oldu.
Hesapla hizmetin buluştuğu yer. Ben Ege çocuğuyum. Ege'de güneş, deniz güzel ama gerçekten buradaki kaliteyi, hizmeti Ege'deki Marmaris'te, ben çok otellerde konakladım. Kuşadası'nda, Bodrum'da kaldım. İnanın Antalya'daki hizmeti hiçbir yerde bulamıyoruz.
Muhteşem konumuyla tam bir turizm cenneti olan ülkemizde çok sayıda otel konuklarına en iyi hizmeti vermek için yarışıyor.
Bu dönemi tercih etmemizin sebebi de zaten pandemi sebebiyle 1,5 yıldır, 16-17 aydır zaten insanlar, Türk insanı olarak çatladık, patladık artık. Zor dayandık buralara kadar, geldik.
Pandemi döneminde bu yarış kuşkusuz çok daha rekabetçi.
Yaklaşık bir 17-18 kişilik bir grubumuz var. Fakat gittiğimiz hiçbir yerden memnun değiliz ve yıllardır o yüzden hep Antalya'yı tercih ediyoruz. Çok da memnunuz.
Antalya'nın dünyaca ünlü turizm destinasyonu Side'de bulunan güvenli turizm sertifikasına sahip 5 yıldızlı Nashira Hotel, pandemi döneminde dahi yerli misafirlerden büyük ilgi görüyor.
Temkinli geldik. Fakat geldikten sonra gördük ki her şey çok güzel. Kalabalık değil. Harika bir ortam var. Temiz, gayet hijyenik. Biz çok memnunuz bu konuda.
Biz otelimizden memnunuz. Otel çok geniş bir yayılım alanına sahip. Güzel tesisleri var, gezdik gördük. İnsan sayısı az. Dolayısıyla daha bir rahatlık var, konforu var. Mutfağı geniş, güzel. Pandemi şartlarında olmasına rağmen zengin mutfağı var bana göre. Otelimizin odasını gördük, hijyen gayet güzel.
Bu Covid kuralları, her şey çok güzel, çok uygun, hijyenik, temiz, her şey 10 numara.
Otelin kalabalık olmaması ve hijyen kurallarına tamamıyla uyması bizim için en önemlisiydi. Neden? Biz de bir sağlık çalışanıyız sonuçta. Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu dönemde herkesin buraya gelmesini tavsiye ediyorum.
Bu ülke hakikaten de doğasıyla, gıdasıyla, insanıyla dünyada en güzel yerlerden bir tanesi.
Nashira Hotel olarak her zaman iç turizme büyük önem verdiklerini kaydeden Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Aydoğan, turizmin zor günler yaşadığı günümüzde tüm otelcilerin yerli turistin önemini çok iyi gördüklerini belirtti. Aydoğan, sürdürülebilir turizm açısından iç turizmin güçlü olması gerekiyor, önce kendi vatandaşlarımızın tatil yapabilmeleri önemli dedi. İç turizmde yabancıya ucuz, yerliye pahalı algısının hep olduğunu aktaran Aydoğan, hesaplı ve uygun ödeme koşulları kapsamında Türk tatilcilerinde Nashira Hotel'de tatil yapabildiğini aktardı.
Hizmete karşı verilen para da çok değil. Hizmetin karşılığını veriyor.
Kendi segmentlerinin içinde gayet makul bir otel bence. Başka otel seçeneklerine de baktık biz. Gayet makul bence şu anda.
Bu seneki verdiğimiz ücreti bundan 4 yıl öncesi veriyorduk, öyle söyleyeyim. Çok çok avantajlı.
Herkese tavsiye ederim. Hiç kimse çekinmeden yani tatile çok rahatla gelebilir.